Türk savunma sanayisi tarafından geliştirilen insansız deniz aracı OKHAN, Mersin'de gerçekleştirilen testlerden başarıyla geçti. Sahil Güvenlik Komutanlığı işbirliğiyle yürütülen proje kapsamında farklı deniz koşullarında test edilen otonom deniz aracı tüm aşamalarda üstün performans sergiledi. iki bin on sekiz yılında üretimine başlanan OKHAN, mavi sularda kontrol, keşif ve gözetleme görevlerinde kullanılmak üzere tasarlandı. on bir buçuk metre uzunluğa ve yedi ton ağırlığa sahip olan araç, üç yüz doksan beygirlik motor gücüyle yirmi yedi knot hıza ulaşabiliyor ve üç yüz elli deniz mili seyir menziline sahip. OKHAN, üzerinde bulunan radar, termal ve gece görüş kameraları gibi gelişmiş sensörleri sayesinde yapay zeka desteğiyle bağımsız operasyonlar gerçekleştirebiliyor. Görevlerini yüksek hassasiyetle yerine getiren insansız deniz aracı, otonom engelden kaçınma manevraları yaparak güvenli bir şekilde hareket edebiliyor. Elektronik parçalar ve sensörler hariç tüm sistemleri yerli ve milli olarak geliştirilen OKHAN, modüler yapısı sayesinde ihtiyaç duyulduğunda silahlı insansız deniz aracı veya kamikaze insansız deniz aracı olarak da görev yapabiliyor. Bu özelliğiyle Türk savunma sanayisinin denizlerdeki caydırıcılığını arttırması hedefleniyor.